Sıdıka, ne kız bu ansiklopediler böyle? bir dokuz yedi sekiz üç altı diye, he? Düzelt şunları. Doğru dürüst kendi numaralarına göre dursunlar.
Tamam.
Yerleştir orayı, tamam mı? Şu siyah balığı da çıkar akvaryumdan. Kuyruğu falan yok. Yüzmeyi bilmiyor salak doğru dürüst.
Oh, ne biçim konuşuyorsun baba ya? Senin müdürün gelecek diye öldürecek miyiz balıkçağızı? İyice nazileştin kız baba.
Lan öldürün mü dedik? Müdür gidinceye kadar bir bardağı falan koyarsınız.
Hmm, tamam.
Şşt!
Ne?
Sıdıka, bu resim niye yıllardır burada asılı durur?
Heh.
Kim bu?
Ha o mu? Ne bileyim ya. <laughs> Ben de hep merak eder dururum. Yani kendimi bildim bileli orada asıl durur, bakınır. Küçükken bir akrabamız falan sanırdım ama.
O resmi unuttun demek Zekeriya Efendi, ha? Hani biz yeni evliydik, böyle hayat mecmuasından kesip çerçeveletmiştin resmi. Hatırladın mı şimdi? Ya? Ben böyle tanımayız etmeyiz elin karısının resmini niye çerçeveletiyoruz Zekeriya dedim. Sana ne? Duvar benim, istediğimi yaparım diye böyle bana kızdın. Ben de böyle sana küstüm. O zaman Sinop'a annemgillerin yanına hadi bak.
Tamam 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 uzatma. Kaldıralım o resmi, eski püskü.
Hayır efendim. Şimdi de ben istiyorum o resmi. Heh. Bir kere kadını benimsedim artık bunca yıldır. Hem boya badana yapmadık uzun süredir. Kaldırırsak iz çıkar.
Kız başka bir şey asarız yerine ya.
Hayır Zekeriya, o resim orada asılı olacak. O giderse ben de giderim bu evden. Ya sen de müdürüne o zaman sağında yumurta kırarsın. Ha? Hadi canım.
Kız Sıdıka, git şu abin olacak iç sıpasını kaldır hadi çabuk.
Derhal.
Çabuk.
Tabii baba. Ama dur şu önce balığı saklayayım da öyle. Majesteleri Zekeriya Saka!
Kalk lan. Kalk. Kalk sefil herif. Kalk.
Ne oldu baba?
Sıdıka Hanım, bu odanın da her tarafını örümcek ağları sarmış. Temizlensin.
Temizleyelim efendim.
Hmm. Bu halterler, amalterler hepsi kömürlüğe insin.
İnsin efendim, hay hay.
Yastık kılıfı, çarşaf nevresim değişecek.
Değiştirelim efendim.
Değiştirin.
Hatta böyle tavanlara karton piyer, duvarlara gömme lambiri, yerlere cam cila attıralım mı? Köşeye de şöyle müdürümüzün küçük bir heykeli.
Ne diyorsun lan sen? Ne biçim konuşuyorsun lan babayla ha? Vallahi bir çaktın mıydı kırık alçılı sıdıka heykeli gibi dolaşırsın ortalıkta ha?
Ne oluyor baba ya? Sabah sabah ya! Sana alarma mı geçtik be?
Bırak şimdi sarı marı, alarmı malarmı. Bu saçlar gidecek. Favoriler düzelecek. Ense alaburuz, yanlar üç numara. O kadar.
Varlığıma tahammül edemiyorsanız anne.
Bir doktora gidip aldırın beni isterseniz baba. Yani henüz geç kalmış sayılmazsınız. Daha çok gencim.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen babayla?
Ya baba dur bak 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 orası.
He? Ha?
Ha.
Ay, ne oluyorsunuz siz böyle ha? Ay, ulan kahvaltı bekliyor. Bir iki defa çayın suyunu demledim. Yürüyün.
Tamam gidelim baba baba.
Ulan bana bak bana, bana bak bana.
Buyurun.
Şu misafir bir gitsin göreceksiniz siz.
Buyurun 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 buyurun. Buyurun buyurun.
Ne misafire bu Sıdıka ya?
Müdür müdür babamın müdürü.
Zekeriya, senin şu müdürün memleketi neresi?
Hı.
Söyle de ona göre bir yemek yapayım anacığım.
Yani babacığım annem diye söylemiyorum, çok marifetli kadındır. Akşama bir döktürür bir döktürür. Yani patron var ya, adam seni terfi ettirir ha anında.
Lan adam deme müdüre. Bizim müdür bir kadın. Müdüre bir insan kendisi.
Aa, nasıl Zekeriya?
Hı.
Senin müdürün kadın mı şimdi?
Evet. Hı. Hem de ne kadın. Odası duvardan duvara sertifika, diploma, başarı belgesi dolu. Ne haber ya? Bir dahaki kabineye bakan diyorlar. Hı.
Aa, oh, çok sevindim ben ha, bunu bilmiyordum yani.
Ya.
Şimdi iş yerinde seni bir kadın mı idare ediyor ve yönetiyor?
Evet, bir kadın.
Kadından emir alıyorsun ha?
Alıyorum.
Hii, İnşallah burnundan fitil fitil getiriyordur Zekeriya. Sürüm sürüm süründürüyordur seni.
<laughs> Safiye Hanım, orası bir iş yeri, burası da bir konut. Ve benim konutum. Ve bu konutun bir balkonu var. Uçuverirsin oradan aşağı şimdi ha.
Ya baba sahiden o senin müdürün bir kadın mı ya?
Evet.
Ha?
Niye şaşırıyorsun o kadar abi, olabilir.
Kadın.
Aman canım, otobüs şoförleri de var ya kadın hani, televizyon her dakika anlatıyor.
Ha, doğru ya.
Zekeriya, diyeceğim bu müdüre hanımın kocası acaba içki içiyor mu?
Hı.
İçki içiyorsa yani yemekte böyle meze falan yapayım onlara ha?
Müdür hanım bekar, evlenmemiş hiç.
Aa, bekar mı? Ay nasıl yani bekar? Senin bu müdür kocasız bir insan mı Zekeriya? Ay bekar kadın başına nasıl müdür olmuş o?